Dağınık maalesef. Okey, ilk gelen arkadaş o önce okey. Tamam.
Kalkıyorum abi.
Yok yok, otur keyfine bak.
Oturayım.
Hatta görünmek istiyorsan kameraya selam verebilirsin.
Selam vereyim ben de.
Şöyle dostlar, arkadaş chatten çok çok eski bir şey zaten. Sağ olsun var olsun.
Selamlar. Chatte ben de zaten her gün chat'i takip ediyorum Taner abi.
Eyvallah. Ha, her gün.
Çalışırken bir yandan açıyorum. Her zaman evden çalıştığım için zaten hep senin yayınlardayız.
Eyvallah. Eyvallah.
Buradan Almanya'dan Denizcan'a da çok selamlar.
Faydam oluyorsa selamlar, saygılar.
O da senin eski müşterin abi.
Denizcan selamlar, saygılar.
Chat'te de var.
Eyvallah. Çok çok.
Amerika'dan da Akay'a bir selam söyleyeyim abi. O da senin.
Amerika'dan da Akay'a selam söyledik. Süper. Tamam. Cihazını alayım o zaman.
Cihazı şöyle göstereyim ben sana abi.
Eyvallah. Şöyle kamerayı düzelteceğim. Tamam, herkes karıza.
Telefonda konuştuğumuz gibi.
Ben cihazı şuraya koyalım. Valla ben ne konuştum hatırlamıyorum. Çok özür dilerim.
Abi şunu konuşmuştuk telefonda.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben şimdi bunun tam olarak şeyini bilmiyorum. 10 yıldır falan oynadığım cihaz da tam modeli Slim'in bir önceki mi yoksa nesi bilmiyorum. Bunu sen karar ver demiştik abi yayında.
1200 versiyon mat kasa, güzel kasa. Tamir görmemiş. Bence cihaz güzel.
Ha, açılmamış demiştim. Galleria Teknosa'dan aldım. Bunun R2'de sıkıntı var abi.
Ha, evet. Uf, bu
Ha, aynen. R2'nin de tuşunda.
gösterebilir miyim?
Tabii abi.
Tamam. R2'de şöyle bir problemimiz var. Tuş şöyle. Tuş şöyle.
Burada da bir tane God of War yan sanayi kolu var.
Yan sanayi kolumuz, bunu da ayırdık. Bu da tamam.
Onun dışında kablosu var abi. Güç kablosuyla şey.
Tamam, okey. Ne konuştuğumuzu hatırlatırsan ben sana bir teklif yapayım. Veya sen son teklifini yazabilirsin.
Şöyle konuştuk. Yayında pazarlığını yaparsın dedim şey Taner abi.
Ha süper, tamam, okey.
Öyle yapalım dedim. Bana duyar dedim. O yüzden bir şey konuşmadık.
Aklında seni mutlu edecek bir teklif yap o zaman bana.
4500 diyorum ben abi.
4500, 4500, 4500, 4500, 4500. Cihaz tam görmemiş. Mat kasa 1200. Yan sanayi kol fan sesi var.
Fan sesi var bu arada, onu söyleyeyim abi.
Oradan 500 lira gidecek.
Fan sesi var.
Bana 5000 lira mal olacak o zaman. 4500. Kötü fiyat değil. Güzel fiyat. 4500. Çok da öldürmeyeceğim. Zaten yayından geliyorsun. Bir, baba meslekleri aynı zaten.
Aynı. Bir de çocukluğumdan beri sendeyim abi.
İki, oradandır. Eyvallah. Tamam, 4500 okey. Ödemeyi nakit yapacağım. ATV'den çekeceğiz.
Tamam, hiç fark etmez abi.
Okey mi?
Okey.
Dostlar size de nakit yapacağım eğer anlaşırsak. Okey değil mi?
Olur abi.
Ben cihazı o zaman takayım, test edeyim.
Tamamdır, olur.
Sonra da arkadaşlarla.
Bu arada ben hiç sıfırlama falan yapmadım Taner abi, sorun olur mu? Hani belki olduğu gibi kalmıştır.
Sorun olmaz. Kredi kartı falan varsa kullanırız onları biz zaten.
<laughs> Tamam abi, onları ben kapattırayım sana öyle.
<laughs> Sorun yok ya.
<laughs>
Benim için sorun yok lütfen.
Benim için sorun.
<laughs> Tamam, okey. Cihazını teste başlıyorum. Fan sesi olduğunu söyledim.
Tamamdır abi.
Onun için bir normalde kırpma yapılır. Bir 250'den kırpma yapılır ama bir eski zaten cihaz temiz. Mat kasa.
Hiç açılmadı abi.
Her şey benim için okey. Direkt 4.5 benim için okeydir. 4.5 aldım.
Ama fan sesi de yoğun bir fan sesi Taner abi. Öyle hani az buz da değil, var yani.
Sağlam. Ha, saç kurutma makinesi gibi.
Var var abi, var.
Sahibinden eyvallah.
Helikopter gibi.
<laughs> Sorun yok tabii. Sahibinden bu kadar niye satmadı?
Abi ben zaten yani yayınlardan geliyorum dediğim gibi. Hani burada bir yayına çıkmak istedim, sana satmak istedim.
Ha. Ha eyvallah canım, teşekkür ederim.
Kaç yıldır da sen de zaten hani muhabbetimiz de var, ticaretimiz de olsun dedim.
Eyvallah. Ticaretimiz olsun senin. Eyvallah cansın, sağ olasın. 3-5 kuruşa bakmıyoruz diyorsun. Harika.
Gerek yok abi.
Eyvallah cansın.
Next maksat senden olsun.
Sağ olsun. Teşekkür ederim. O zaman cihazı testine hemen yavaş yavaş başlayalım. Hoppa. Şuradan.
Taner abi hiç pazarlık yapamadık ama biraz ona üzüldüm.
Yok yok, sorun yok. Ben söyledim, fiyatı direkt kabul ettim. Şimdi aslında fan sesinden bir 4'e çekmek hoşuma gider. 4'e alsam makineyi 4.5'e esnafa değil. Hani 4.250 falan esnafa satarım. Fan sesi derim, 4'e esnaf alır zaten bunu. Ben aslında 500 liraya, ya çok mükemmel bir ticaret değil. Çünkü 500 liraya ben iki tane kolu almış oluyorum. Bir de kablolar falan bende kalıyor. Yani mükemmel ticaret değil ama yine de güzel yani.
Kablolar zaten şey abi.
Ha bir de kol.
R2 aynen.
Helal. Yok, çok mükemmel ticaret değil ama yine de ha, tamam, sorun yok.
O bir kere koptu, ben onu yaptırdım bir daha koptu abi. O R2 dikiş tutmuyor ya.
Peki oradan teste başladık. O teste başlarken cihaz nereden bağlı? Şuraya bağlı. Buradan hemen kabloyu değiştirelim. Bu ticarette sen de avantajlısın. Ben sana güzel demiş oldum.
Evet.
Sen de bana güzel diyeceğim oldun. Ben müsaadenle senin makine testte zaten.
Tabii ki abi.
Dostlar, aklınızdaki fiyat var mı? Hiç çıkartma. PlayStation 3 galiba.
Allah abi PlayStation 3 yani Slim model.
3. Kaç tane oyun var? Oyun var galiba orada.
Evet, oyun var var 11 tane. 11 tane.
11 tane var. Orijinal oyun var.
Orijinal tabii. Hepsi orijinal.
Kol kaç tane?
Kol 2 tane.
2 tane kol var. 11 tane. Orijinal oyun, 2 tane orijinal kol mu?
Evet, orijinal.
Tamam. Cihaz Slim.
Slim model. Doğru.
Slim. Aklında fiyat var mı? Veya aldığın en güzel teklif?
Valla abi 3500 civarı verdiler evet.
Teklif verdiler. Ve sen satmadın mı yoksa daha iyisini mi arıyorsun?
Yazıyorlar bana ama sonradan geri dönüş yapmıyorlar bana.
Ha.
Ben de sana satayım dedim yani.
Ha sen sahibinden Letgo'dan denedin zaten hazırda.
Evet denedim.
Ne yapıyorlar?
Tabii.
Yazıyorlar. Alırım falan diyorlar.
Yazıyorlar alırım diyorlar sonra hiç takmıyorlar bile.
Sonra
Geri dönüş yapmıyorlar yani.
İnternette satmak zordur. Ama bizde öyle bir şey yok.
Zor tabii.
Ben direkt cevap veriyorum ya.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Peki. 3-5 dersem o zaman okeysin.
3500.
Peki 3 dersem?
3 dersen çıkarım herhalde.
Çıkacağım mı? <laughs> Çıkabilirsin bu arada.
Tabii tabii.
Çıkarım. Çıkarım abi. <laughs> Tamam. 3-250 yaparsan?
Abi 3500 olsun.
Çıkarım abi. <laughs> 3-500 olsun.
3500 iyi.
3500 şöyle okey. 3500 kol oyunlara bakarak. Eğer oyunlar temizse, kollar orijinal güzelse, durumları güzelse 3500 benim için okey.
Temiz abi hepsi bakıyorum. Evet.
Ama oyunlarda çizik varsa fiyattan kırmak zorunda kalırım.
Hı. Hı, tabii.
Kollar çok aşırı deforme olmuşsa yine fiyattan kırmak zorunda kalırım.
Evet.
Ama her şey okeyse 3.5 benim için güzel. Özellikle beni ikna eden şeyi söyleyeyim. Bir, kolların orijinal olması. İki, 11 tane orijinal oyun olması.
Evet. Doğru.
O mükemmel benim için. 3.5 o şekilde okey dersen ama kontrolden sonra kırma şansım var.
Hı.
Çizik varsa, kollarda deforme varsa.
Tabii. Bir tane kolda deforme var ama işte. Ondan bir şey olmaz mı?
Çok ciddi bir şey yoksa boş ver, önemli değil.
Bir şey olmaz abi.
Orijinalse benim için yeterli.
Bir sıkıntı yok. Çıkarayım istersen.
Bakayım o zaman. Evet lütfen. Seni minimum yormaya çalışıyorum, anladın mı ya? Çünkü çıkartacağım, buradan fiyat yapacağız, tekrar geri koyacağım, onu çok yaşadım.
Ama sıkıntı yok.
Benim için önemli olan oyunlar. Güzel oyunlar, oyunlar güzel. Hoşuma giden oyunlar çıktı. Tamam burada.
Oyunları gösterebilir miyim kamerada?
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Canım teşekkür ederim. Dostlar oyunlar bunlar. Oyunlar şunlar, şu oyunlar geldi. Burada 3 tane mükemmel oyun var benim için. Bu arada direkt her şeyi açık açık söylüyorum. Problem yok değil mi?
Tabii tabii abi, sıkıntı yok ya.
Şurada 3 tane mükemmel oyun var benim için. Tahmin edecek misiniz hangisi olduğunu? Chat'teki arkadaşlar muhtemelen zaten görmüşlerdir. Burada 3 mükemmel oyun var bana göre. Diğerleri hani aman aman değil ama 1, 2, 3 oyunda çizik yoksa zaten bence mükemmel. Çizik varsa inşallah yoktur. Deformu bu. Kollar yan sağ ikisi bu arada.
Orijinal olması lazım.
Vallahi tamir gördün mü çok?
Abi. Yok.
Değişti mi?
Orijinal olması lazım. Siyah yazıyor zaten.
Valla bana sen gel.
PlayStation.
Tamam koydum kenara ama bu kollar deforme.
PlayStation.
Cihaz okey. Hadi biraz eski. Cihazda herhangi bir sorun?
Yok. Hiç sıkıntı yok yani.
HDMI. Okey.
Kolları, kablolar.
Okey okey. Tamam.
Bu kadar ha.
Sadece 3 oyuna bakacağım. Diğer oyunlar çizik olsa da benim için problem yok. GTA. Ah çizik. Oo. Şunlar çizik. Ah be. GTA çizik. Tamam. Red Dead'e bakalım.
Sen diğerlerine bak, onları.
Arkadaşlar yazmıştı zaten. Red Dead hadi bebeğim.
Evet.
Red Dead temiz. Red Dead'den yırttık. Red Dead.
Last of Us'a bak.
Last of Us. Evet önemli olan Last of Us.
Evet.
Last of Us çok değerli. Last of Us bitirdiniz mi? Last of Us da temiz. Süper. GTA'nın yerine ne kurtarır acaba? Rogue da güzeldir. Rogue kurtarır. Max Payne de aslında kurtarır.
Evet.
İkisi temizse aslında GTA'yı amorti eder.
Temiz temiz abi.
Çizik yok. Islak mendili silmişsin zaten.
Evet.
Sen gelmeden önce hazırlık yapmışsın. Otur keyfine bak istersen.
Evet evet.
Problem yok. Hiç yormayayım seni. Bu arada kamera falan selam vermek isterseniz benim için problem böyle özel arkadaşlara selam
İster misin?
Seni şu an izliyor zaten arkadaşım.
göndereceksiniz. Reklam var. Ha izliyor mu arkadaşlar?
<laughs> İzliyor izliyor.
Evet.
Sen görünmüyorsun ama oradan bir şöyle tabii şöyle bir hello dersen sonra
Öyle mi? Selam söyle.
Buradan selam söylüyorum.
şimdi.
Cihan arkadaşıma da selam söylüyorum.
Eyvallah.
İyi seyirler. <laughs>
Eyvallah sağ olasın. Cihan'a selamlar, saygılar. Şu oyunlar benim için yeter. Diğer oyunlar olsa ben yine de kontrol edeyim, güzel bir şeyler çıkar. Bu da Two Episodes. Şu hangisi? God of War. God of War'ı yeni gördüm. Çizik yoksa bir üstü dökülmüş. Tamam. God of War. Şimdi pazarlık yapınca Çin yeni pazarlığı gibi olacak. Öyle diyoruz yani. Onlar benim hatam. Sorun yok. Tamam okey. Bugün kullanıcı ne teklif ederse onu kabul edelim. Okey anlaştık. 3.5 okey.
Olur, tamam. Güzel.
4.5 okey. Her şey okey. Tamam sorun yok.
Bugün hiç pazarlık yapamadık. Hiç pazarlık şeyi içimde kaldı. Yapmam lazım aslında.
Bugün o modunda değilsin Taner abi.
Bugün evet, bugün pazarlık günümüz değil. Bugün kullanıcı ne derse o. Sahibini hallettik ama sen dönüşleri yapılmadığı için artık esnaf verin dedin.
Yapıldığı için. Doğru. Evet.
Oradan ne kadar dedin? Mesela 4000 okey dedim mi veya 4.5 okey dedim mi sen?
O kadar teklif gelmedi ya.
Ne kadar?
3500. En fazla 3500, 3.
Ha? 3500.
3. O civarda.
Sen okey dedin ha dedi, dönmediler bu arada.
Evet, dönmedi.
Vay be. Çok enteresan.
Öyle oldu genelde.
Hep doğru kişilerle karşılaşamıyorsun. Bu çok normal zaten.
Tabii tabii.
Bizim sektörde özellikle normal. Ama teklif gelince hoşuna gidiyor değil mi? Mesela şu teklif geliyor.
Tabii güzel oluyor. Hı hı.
Sonra o teklif yapan herhalde vazgeçiyor ondan sonra. Şuradan herhangi bir hesabı çalıştırdım ben.
Hiç fark etmez abi.
Tamam, süper. Fan sesi şimdiden çıkmaya başladı. Yani direkt çıkmaya başladı.
Oyuna girince abi zaten odada duramazsın ya.
Daha fena, <laughs> daha felaket. O kadar. İyi ısıtır o zaman.
Abi çok fena.
Tamam, bu mat kasa olması güzel ama. Ya mat parlak olsa tabii biraz daha cimrilik yapardım ama mekaniği kurtardı. Mekanik de güzel, sorun yok. Mekanik gayet güzel çalışıyor. HDMI'da çok oynatmadan bence sıkıntı yok. Tamam. Bir CD okunu da görelim. CD-ROM'da çalışsın.
İçinde CD falan var mı onu bile bilmiyorum abi. Belki çok uzun senedir yoktur muhtemelen.
Baktım yok. Boş. Hı, boş boş. Ben kolu nereye koydum? Kolu çıkarttım. Nereye koydum? Neyse başka bir kol takayım şimdi. Senin kolu bir yere koydum ama kaybettim. Aceleden, heyecandan.
Spark sağda.
Neyse.
Rust Spark var. Ben de birinci oyun vardı işte.
CD-ROM'da okuyor.
İkinci oyunu PS3'te yok. Yok, öyle özel.
Buradan zaten birazdan fan sesi çıkacak. O zaman biz ödemeyi şey yaparız.
Çıkar abi.
Hep birlikte yaparız.
Olur fark. Olur olur.
Olur olur.
Çıkarız dükkana, ATM'ye gideriz.
Olur abi.
Tabii tabii.
Oradan nakit çekelim.
İki iş olmasın öyle.
Ha, aynen 4,5 size, 3,5 size.
Aynen.
Bugün hiç pazarlık yapmadım. İçimde kaldı. Eğer bugün tekrar gelsem ama sıkı pazarlık yapacağım bu sefer artık.
Evet.
Ben şey bekliyordum senden Taner abi.
Bir dahaki sefere.
Bu senin şeyin var ya, yukarıya çıkma pazarlık.
Ha evet.
O da gelmedi ki yok.
Ben genelde şey diye söylüyorum. Yani 4,5 diyorsun ya mesela. Bir teklif daha yap diyorum. Tamam sana bırakıyorum böyle. Hani şu kadar oluyor. Bir teklif daha yap böyle. Birazcık daha yap falan diyorum. Vallahi bugün neyse bugün daha yeni yeni açılma
Evet.
Başladı. Bu hiçbir şey değil ya.
sağlam çıktı. <laughs> Hadi çıktı.
<laughs> Bu hiçbir şey değil.
<laughs> Bu arada fan sesi daha oyunu yüklerken çıktı.
Tabii tabii oluyor öyle.
Çok özür dilerim dostlar. Çok çok özür. Efendim bu. Ha?
Bak
Doğru. Bip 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 bir ses gelir. Evet biliyorum, sorun yok.
PlayStation
Devamlı gelecek hatla alakalı.
Orijinal
Onu daha sonra konuşuruz. Ben yayındayım zaten.
Şu alamadığı falan var ya, onlarda da var PlayStation.
Ama o şimdi yapılacak bir şey yok. O kalsın öyle. Burada bir modem var, onu götüreceğim kalsın.
O modelde şey bu dijital değil. Bunlar CD oynuyor.
Öyle kalsın. Onu kurcalayacak bir şey yok. Yok bir şey çıkacak bir şey yok. O modemle alakalı.
Bak şunlar PlayStation 4K var.
Onu ben hallederim. O hiç kurcalamasın onu.
Şu ev konsolu.
Tabii ki görüşürüz.
Bak harbiden kırmızı olan şey var, uygulaması var biliyor musun?
Evet.
PlayStation.
Güzel çıkıyor daha oyun başlamadan. Tamam ama zamanı gelmiş. Zaten 10 yıllık cihaz neredeyse.
Açılması lazım artık değil mi abi?
Gayet evet. Ama şu ana kadar tamir ettirmemiş olman güzel. Çünkü içi açılmış olsaydı ben diyecektim fan bakımı oldu, tamir mi oldu, anlatması zor olacaktı.
Hiç olmadı. Evet abi.
Ben de esnaf vereceğim, bu şekilde vereceğim. Esnaf da çünkü benden alırken şey diyor. Abi içi açıldı mı, tamir gördü mü? Ben de gönül rahatlığıyla tamir görmedi diyebilirim.
Evet doğru abi.
Fan bakımını da kendi yapsın. En güzelini yapmışsın bence. Onu şu arkadaş söylüyorum. Eğer satacaksan diyorum şimdi idare et. Yani zarar vermiş o kadar fazla. Zaten evet sen bana ne kadar anlatsan hani
İçi açılınca çünkü ne olduğu mu bilinmiyor abi. Hani şey doğru.
800
her ne kadar eski müşteri olsam bile
Yine de kurtarmaz diyorsun abi.
Aşağı
Açıldıysa açılmıştır.
o açılınca farklı bir şey. Durum farklı oluyor.
Çok kötü mesela. Hangisi?
Tamam zaten belli. HDMI sorun yok.
Ama çok değil mi?
Mekanikte problemler. Fan sesi dediğin gibi zaten.
Yok abi.
Kolun bir tuşu kopmuş zaten. Onu bir şey yok. Şu an bunu beklemeye gerek yok. O zaman senin cihaz okey. Birlikte çıkacağız.
Tamamdır abi.
Dostlar sizin cihazı hızlı bir test edelim.
Tamam.
Cihazla ilgili bilmem gereken herhangi bir şey var mı?
Yine <laughs> şey hesabı silmemiz gerekiyor.
Ha hesap, kredi.
Tabii.
Benim doktorum var.
Hesabını silelim. <laughs> Hesabını silelim arkadaşın hatırlattı. Bu arada duyuyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel burada bir şey var. Fan sesi var söyleyeyim.
Evet.
Peki hesabını silelim sen buradayken. Sürekli cihaz alıyoruz ama bizde satış o kadar hızlı olmuyor. Onun için ben aldığım cihazları nakiti geri almak adına en azından esnafa verip daha hızlı bir şekilde nakitimi alıyorum.
Doğru abi.
Sizin cihazları da öyle yapacağım. Yani alacağım.
Bekletmiyorsun yani abi.
Bekletemem. Bekleteceğim. O kadar bütçem yok. Düşünsene ben bu hafta kaç tane cihaz aldım? Herhalde 4 tane çok cihaz aldım.
3-4 var herhalde.
Bunlarla birlikte 5-6 olsa o kadar nakit cepte yok. Onu ben hemen esnaf verip nakit ya da bir ürün almam lazım ki elden çıkartayım. Çünkü son kullanıcı o kadar hızlı satılmıyor. Hemen ben şuradan tamam dedim. Senin cihaz komple hesap gitti.
Tamamdır abi.
Anlaştık mı?
Diğer türlü nakit akışında sorun oluyor değil mi Taner abi?
Hı?
Sürekli cihaz aldın.
Cepte para olmazsa fırsatları kaçırırsın.
Tabii.
Her zaman para. Bende para olmasa şu an senle konuşurken ya yap bir şeyler falan derdim. Şu an Allah'tan birazcık ufak desteğimiz var ki şey yapıyoruz. Yap diyorum teklifimi böyle dik durabiliyorum. Yoksa öyle olmuyor.
Ama esnafın da cebinde her zaman para olmuyor. Mümkün değil.
Evet abi haklısın.
Bazıları bir şekilde şeyini kurmuş. Yani geçmişte artık o çok güzel olan iş dönemlerinde zaten
Senin de çok güzeldi Taner abi. O zamanlar hatırlıyorum.
çok zamanla çok güzeldi. Ben o zamanlar çok saçma yatırımlar yaptım. Şube açtım Ankara'da, Antalya'da. Ne gerek var?
Antalya'ya açtın. Şurada vardı değil mi abi?
Evet.
Bakırköy'de.
Sonra uygulamaya bayağı para yatırdım. Ne gerek vardı? O şey işte biraz hırs, açgözlük. Yapmasaydım, tek dükkandan devam etseydim. Yani çünkü şube açmak demek kira, ekstra stopaj, ekstra muhasebe ücreti, ekstra eleman ücreti.
Sabit giderlerin artıyor abi.
Bir de o dükkanı doldurman lazım ürünlerle.
Tabii.
Çok büyük hatalar. Neyse sorun yok.
Orayı kimlere bırakmıştın Taner abi?
Hı.
Mesela dükkanlar açıyorsun ya.
Çok değişken yerler, akrabalar, arkadaşlara. Yani ama kasanın başında senin oturman lazım.
Evet.
Müşteriyle senin ilgilendiği gibi ilgilenmezler. Müşteri gazete okur. Ha yok derler, gönderirler. Bilmiyorsun ki. Takip edemezsin. Zaten çok yoğunsun. Onun için şube açmaya hiç gerek yokmuş.
Şimdi oraya bakıyorum.
Aç.
Şimdi tek şubesin değil mi abi?
Bir tane yani hepsi. En güzel. Kafa rahat. Kapatınca en azından diyor ki kimse bir şey çalmıyor. Rahatım yani. Senin cihaz silindi. Dostlar size sizin cihazda olabildiğince hızlı test ediyorum. Sen daha önce gelmedin değil mi? Çünkü ben yeni açtım dükkanı. Bir gün falan açtım.
Yok yok, ben seni bir aradım 2-3 kere abi, çok çalmadı. Geleyim dedim, buradasındır zaten dedim. Geleyim.
Telefon kayıp. 3 gündür telefonu bulamıyoruz. Onu bulacağız inşallah. Ama yayın açtıktan sonra artık telefonu arayıp bulmak biraz zor.
Bir ara meşgul çaldı telefon abi.
Allah Allah.
Aynen.
Aynı anda iki kişi aradığı için olabilir.
Muhtemelen öyledir.
<laughs> Genel diyorlar. Chat'i göremiyorum bu arada. Chat kayboldu dostlar, kusura bakmayın. Chat'i. Ha şimdi chat'i görebiliyorum. Dostlar bu arada aha, bağlantı gitmiş. Eyvah. Bağlantımız gitti mi? Şu an yayında mıyız? Eyvah eyvah. Bakalım. Sorun yok gibi görünüyor ama benim internet bağlantısı geldi. Tamam. Dostlar bu arada küçük bir like harika olur valla. Faydası inanılmaz çok olur. Bir yandan da Kick'te yayındayız zaten. Kick'teki linkimiz zaten biliyorsunuz. Kick.com/konsoloyun. Oradan da YouTube'daki arkadaşlar sağ olsun. Emeklerine sağlık. Buradalar. Orada da bir pencere açıp böyle bir takip, destek, hello YouTube'dan geldik, destekteyiz falan derseniz. Komple silindi makine. Kapatıyorum makineyi. Kredi kartı bilgileri.
Tamamdır abi.
<laughs> Aynen aynen.
Konuştuğumuz gibi.
Cihazı kapatalım. Yeni gelen arkadaşlar için ben hemen ne aldığımı söyleyeyim. Matkası aldık. Tamir görmemiş. Ciddi fan sesi var. Kol hasarlı. R2 değil mi?
R2'si kopuk abi.
R2 tuşu kırık diyebilirim ona zaten. Bir tane yan sahne kolu var. Ekstra oyunu yok. Bu şekilde 4500 liraya anlaştık. Ben karşı teklif yapmadım. Arkadaş 4500 dedi. Ben de okey dedim. Şimdi aslında 4'ü almak daha güzel olur benim için ama şimdi arkadaşın dediği olsun. Bir de bazen ucuz aldığımı söylüyorlar işte çok, bir de satanlara çok dostlar, satan arkadaşlar lütfen yanlış yorumlar yapmayın. Yani yarın öbür gün siz burada oturacaksınız belki. Onun için demek istediğimi anlıyorsun. Olumlu, ılımlı. <laughs> Ya bu sefer satan arkadaşlar da satmaya gelecek bu sefer. Abi yok oraya satmam ben, çok laf geliyor. İçinde CD kaldı.
Peki senin cihazı aldık. Tamam. Bir de dostlar senin cihazı olabildiğince hızlı minimum bekleteceğim sizi. Çok beklettim. Farkındayım. Orada suyum var. Sıcaktır ama isterseniz hemen.
Yok abi sağ ol. Çay içer misin?
Yok, sağ olsun abi, sağ olsun.
İçmiyor musunuz?
Yok eyvallah.
Ben alırım
Sağ olsun abi.
Al.
Taner abi, sağ ol.
Su iyidir dostlar. Yazın su içeceksiniz bol bol.
Bol bol.
Hele terliyorsanız su içilecek.
Bir bilet kullanıyorsun.
Hemen hızlıca PlayStation 3'leri test etmek daha da kolay. İçinde sil var mı yok mu bakalım.
İçinde yok.
Ben de su içeyim.
Nasıl çek?
Kolun bu sesleri normal değil. Yani yan sahili ama benim çok problem yok. Onu şey yapacağız zaten.
Orijinal mi?
Tamir, illa ki tamire gidecektir zaten. Ufak tefek arızaları var ama onlar hiçbir zaman takılmadı zaten.
Evet.
Çok özür dileyerek anne arıyor. Akan sular durur. Efendim anne. Takmadım. Yayından ses çok kısık geliyormuş. Onu anne. Tamam yavrum. Tamam, okey. Tamam canım, tamam. Tamam, okey canım. Tamam, öpüyorum seni. Görüşürüz, sağ olsun, sağ olsun. Sağ ol, sağ ol canım. O anne reji <laughs> diyor ki monitörü çek, oradaki insanlar görünsün diyor. İki ses kısık diyor. <laughs> Onu hemen açayım. Şu an dahili mikrofonu kullandığım için bakayım hangi mikrofonu kullanıyorum. Yakın mikrofon kullanmıyorum. Sesi de şu menüden biraz, şu an çok geç oldu gerçi ama ses, ses, ses birazcık şu an çok geç oldu ama. Ses nerede acaba? Bir saniye. Neyse onu değiştiremeyeceğim. Şimdilik ben sadece oradan birazcık yayın, OBS'ten birazcık yayın sesini açacağım. Ses, ses, ses. Ses. Sonuna kadar açtım vallahi. Şu an için ses sadece bu kadar dostlar. Kusura bakmayın. Yayının sonuna geldim ama. Yani en azından ödeme kısmına geldik ya. Artık çok geç. Hızlıca o bir sonraki durumda geldiğinde halledeceğiz. Hesabım var demiştin. Hesabı hemen sileceğiz.
Evet, PSN hesabı var.
Bir sil okuyor mu okumuyor mu diye bakayım hemen.
Olur.
GTA 5 çizik olması çok güzel olacaktı. GTA 5 ekstra değerli ama diğer oyunlar da güzel.
Ama sıkıntı yok ya, çalışıyor, istersen bakabilirsin.
Ha, süper. İlla çalışır. Oradaki 4-5 oyun bence zaten çok güzel. Ki özellikle Red Dead. Red Dead bulması zordur.
Evet. Ve haritası var içinde <laughs> özellikle.
Ha, süper.
Evet.
Last of Us şu iki oyun. 30 saniye dostlar. Çok çok. Ha tamam, okey. Tamam buna sonra bakacağım.
Hı hı.
Ya da şeye bakayım. Bir saniye ona bakayım. Ablam selamlar. Yayındayım. Ben birazdan seni arasam olur mu ablam? Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olasın, sağ olasın. Eyvallah, sağ olasın. Komşu. Okuyor CD, okuyor hemen buradan hızlıca. Bir HDMI testi hızlı, küçük, minik. Bunu sürekli yapıyor. Neden acaba? Dün aldığım PlayStation'da da aynısını yaptı. PlayStation 3'te. Ekran görüntüsü çok çabuk gidip geliyor. O kabloyla da alakalı olabilir ama ya da artık tak çıkar tak açar, belki de HDMI birazcık artık doğaldır ya.
Hmm. Olabilir abi.
CD-ROM okuyor. CD-ROM çıkartıyorum normal hızlıca.
Taner abi chatte bayağı bir F-16 benzetmeler olmuş benim cihaza.
Yep. Ha!
<laughs>
<laughs> Ses gitmiş mi o kadar? Bir de ses kısık.
Gitmiş abi.
O zaman ses kısık bu arada. Ses kısık olmadı halde onu dinleseniz fenaydı. Ama sorunsuz çalışıyor. Önemli olan o zaten.
Evet.
<laughs> F-16. Hadi yavrum. Ha. Şuradan. Dostlar siz buradayken sistem şurada en altta, doğru mu hatırlıyorum? Epeydir PlayStation. Sistemi geri yükle. Emin misiniz? Evet diyorum. Ya da hesabı direkt kaldırsam daha mı iyi? Yok, direkt siliyorum ya. Emin misiniz diyor. Her şeyi hızlı biçimlendir diyorum. Hızlı biçimlendir. Evet mi? Evet.
Hı hı.
Bu işlem çıkış yapıldı hesabınızdan. Şu an hesap siliniyor bu arada. Ve işlem neredeyse tamamdır. Yeni gelen arkadaşlara tekrar hızlı bilgilendirme. Müsaadeniz, ondan sonra hep birlikte çıkalım. Tamam.
Olur.
Kutu vereceğim. Kutu bizde mi?
Olur.
Yok, verme, yok, tutacaksan sen de kalabilir. Sorun yok.
Kalsın mı? Tamam, sıkıntı yok.
Yani bırakacaksan, taşımak istemezsen burada kalır.
Size lazımsa verebilirim. Gerek yok.
Taşımak istersen kalsın. Yok, lazımsa al götür.
Kalsın.
Sorun yok benim için.
Olur olur. Sıkıntı yok.
Anlaştık. Yeni gelenler için hızlı bir PlayStation 3 aldık. Yanında 10 tane, 2 tane kol, kollar kötü ama söyleyeyim ya, kollar kötü gerçekten. Oyunlar 3-4 tane güzel oyun var. GTA 5 temiz olsaydı harika olacaktı. 3.5 anlaştık. Yaptığım teklifi direkt kabul ettim. Ama arkadaş sahibinden Letgo'dan yapmayı denemiş. Hatta 3.5, 3.300 teklif vermiş.
Evet.
Okeylemiş sen de zaten. Sen de okeylemişsin ama teklif yapanlar daha sonra dönmemiş.
Geri dönüş yapmadım.
Muhtemelen o arkadaşlar 10 kişiye teklif yapıyor. 10 kişiden sonra teklifleri değerlendiriyorlar. Klasik.
Evet.
Ama ben yaptığım teklifi direkt kabul ettim. Diğer arkadaş zaten güzellik olsun bize getirdi. Sağ olun eski arkadaşlardan. Geri yükleme tamamlandı. İşlemimiz tamam. O zaman hep birlikte <laughs> ATM'ye gidip ödememizi yapacağız. Şuradan cep telefonu alalım. Anahtar, dükkan anahtarını bulmamız lazım. Dükkan anahtarı nerede acaba?
Dostlar dükkan anahtarı böyle mavili siyah bir şey görüyor musun? Hah burada tamam. Benim unuttuğum bir şey var mı? Unuttuğum bir şey var mı dostlar?
Yok abi.
Her şeyi aldık. Sadece parayı ödeyeceğiz. O kadar. Dışarı çıkınca da arkadaşlar şey diyecektim muhtemelen. Abi sen dışarıda pazarlık yap. <laughs> Pazarlık yapmıyorum. Valla direkt ödeme yapıyorum. Haberiniz olsun. O zaman dostlar selam göndereceğiz arkadaşlar. Selam gönderirsin.
Herkese iyi seyirler böyle.
Teşekkürler. Sağ olun, var olun dostlar.
Tekrardan chat'e selamlar, saygılar.
Çok çok sağ olun dostlar. Sağ olun.
Derecan Akay, iyi seyirler kardeşim.
<laughs> Eyvallah dostlar. Dostlar ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. O zaman hep birlikte ATM'ye gidiyoruz.
Abi poşeti bıraksam sorun olur mu sana taşımak?
İstediğini bırakıyorsun.
Tamam.
Sen de taşımak istemiyorsan bırak, yoksa tamam okey sen götüreceksin. Tamam yok götür. <laughs> Dostlar ben hemen hızlı bir şekilde ATM'ye gidiyoruz. Ödeme yapıyoruz. Geliyoruz. Yayın bir süre siz de YouTube'dan like atarsanız efsane. Bir de kick.com/konsol oyunda yayındayız. Oradan da bir takip ederseniz efsane. Ortalamamız 54'e çıkmış. Abi Kick'teki ortalamayı çıkartmak ne kadar zormuş. Çocuk sen de içeride kal, dışarıda kal. Geç bakayım. Çık çık çık. Aferin sana. Hemen geliyoruz. Dostlar sizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.